Evet, selamünaleyküm beyler. Hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. beş tur Amon videosu çekmeye çalışıyorum. Çekemedim. Artık Alucard'a geçtim. Yanlışlıkla aldım ama cidden yoruldum. Bu arada cam açık. Camdan daha fazla sesler gelirse camı kapatacağım. Yanıyoruz beyler. Yanıyoruz. Bu sekizinci videom herhalde. Bildiğim üzere. İkili vermişiz. Çok güzel. Beklediğimiz performanstan bir tanesi zaten. Leslie Baba'yı öpmüşler. Tamam, güzel. O mecburen satacak. Diyecekken bu abimiz geldi. Ben de oraya daha oynamayayım dedi ki sen buraya daha oyna bence git dedi. Teşekkürler. Saygılar. Şimdi botumuzu çıktık hızlıca zaten. Ee, buradaki şeyi almışlar. Şuradan belki dört olamayız. Yarım kalırız ama şuradan dördü tamamlarız artık. Ne yapalım? Nasılsınız? İyisiniz? Keyifler yerindedir umarım. Benim keyfim iyi gibi. Kötü gibi değil yani. Biraz iyi gibiyiz. <clears throat> Al kanka istiyorsan buradaki canları. Hemen şuradan bir dört olduk mu? Ondan sonra şu Van Van'ı bir kere düşsek bizim için iyi olacak. Desteği bırakmış kardeşimiz. Desteği bıraktığı için çok üzüldük. Şimdi bekle. Biraz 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 şey dur. Geri beri dur. Bak, beri dur biraz. Çık. Çık kanka. Çıkar mısın lütfen? Tamam, güzel. Yapmak istediğimiz yapıyordu. Aslında ilk ulti açıp öyle girecektim ama nasip olmadı. Akıl edemedik. Sonuçta sen gerizekalısın demeyin bana. Gel kanka oraya. Gel gel gel, direkt girelim. Gel gel toplan toplan toplan. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Tamam. Mister burada. Mister Baba'yı gördük. Amon da burada. Tamam. Kaplumbağayı görmediler. Onlar Gus'u kesmek için tamam kaplumbağayı sattı. Sıkıntı yok. Şunu da aldık mı güzel. Şimdi gir kanka oraya. Gir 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 gir. Her türlü hasarım var. Çıkarırız her türlü şu an. Çok iyiyiz. Ah be, o can neydi beyler? O canı gördünüz mü? Oğlum korktum bir an. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Allah'ım ölmedi ya. Öldürün onu ya. Oo, bu ne alo? Ha, tamam güzel. Düşsün o. Biraz agresif oynayacağım ki düşmeleri lazım. Bizim Les buraya geldi de Les ne ara buraya geldi be? Aman baba kasılmasın. Aman baba çok canımızı yakar sonra bak. Hemen red'e koşacağım. Daha belki ultiyle alacağım direkt ki. Hiç, hiç beklemeyeyim. Pençe merçe ne var atalım. Şu adam biraz uzak tutun ki bütün altınları aldı zaten oradan yani. Oh. Paşamızın keyfine yani. Oh daha ne olsun.
Tamam, sıkıntı yok. Yap sen base'ini, şovunu. Leon'u da ben sana şov yapacağım ama. Tamam, al kardeşim, helal hoş olsun. Bunu da ben alayım, tamam. <clears throat> Rahatladıysan iyidir. Yani sen rahatlaman benim için çok önemli, emin ol. Şunu hemen hızlı keseyim. Tekrar bir Van Van'a el atmak istiyorum açıkçası ama farmı çok yüksek şu an onun. Oh, geliyorum, bekleyin. Adamın da bütün hasarı çıktı yani orada. Evet, o doğru rüzgarı gitti. Tamam, güzel. Direkt doğru rüzgarı çıkmış. Bak sen şu işe uşak. Oradan gitme bu arada, dikkat et. Tamam, güzel. Ölmem inşallah. Öldüm galiba. Öldüm, ölmedim. Öldüm mü? Öldüm mü? Öldüm mü? Sattı, tamam, güzel. Kule öldü. Tamam, şuna gelsene. Aa, tamam, sıkıntı yok, ben alırım. Zaten gelmiyor. Şimdi Lord'a beyler kaplumbağaya geçsenize. Kaplumbağa, kaplumbağa. Alo. Hemen abi, hemen hızlı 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 hızlı. Hiç bekleme gerek yok. Gir kaplumbağaya. Leslie, Leslie gitsen oğlum adamın yanına. Oğlum şu adamın yanına gitsene. Sen ne yapıyorsun burada? Adam orada bütün farmı alıyor. E, kuleyi de açtı. E, biz ne yapacağız şimdi? Barış kuleyi de verdik. Tamam, çok güzel. Şu kuleyi açsana kanka. Sen o kuleyi aç artık. O kule senin hakkın artık kardeşim, hadi. Ben de şu ormanlara hızlı hızlı döneyim. Sonra redime koşayım hızlı bir şekilde. Hiç bekleyemem. Şu red mavi kesmede çok uzun sürüyor, beni deli ediyor. Bir saatimi orada harcıyorum cidden ya. Bağırma çocuk, bağır. Bağırma, video çekiyorum burada. Bağırma. Cama iyi ki bir açık tutuyoruz ya. Şimdi Moskova buraya gelmiş. Bunlar da Moskova mu var? Ana harbiden lan. Bunlar iki A D C'ymiş. Ne çıktın sen? Tamam, güzel. Çok güzel. Ben şu kuleyi açmaya oynayacağım direkt. Alttan şey destek çıktı da öyle oynadık. Al farmını kanka. Ya sen bu kuleyi açsana ya. Sen bu kuleyi aç. Ben mid'e döneceğim. Uşak sen niye her yerdesin?
Geldim oraya geldim. Azıcık bekle geldim. Sonrası bende, sonrası bende. Sıkıntı yok. Ultisini açtı o. Tamam, çok güzeliz. Aman baba piyasada yok. Aman hiç yok harbiden bu arada. <clears throat> Fight'larda bir kere bile görmedim adamı. Pençem yok ona göre. Çok teşekkürler. <laughs> Çok teşekkürler. Amon. Kesemeyiz be, yetişemem oraya kadar. Geliyoruz oraya. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Sen adam peşine gitsene. Hala beleşçisin, kaybedeceksin. Gus artık şuradan bir kule mi açsan Gus? Alo Gus. Kule aç artık Gus. Ne yapalım daha Gus yani? Onu da açamadım. Yine öldü. <laughs> Ağlayayım mı? Sen şu çimendesin. Bir yere gidiyorum, diğeri düşüyor. Oraya gidiyorum, orası düşüyor. Şu kuleye bak. Şu kuleyi açalım artık. Hadi. Hep beraber gidiyoruz. Koşun beyler. Hadi bakalım. Açacağım bu kuleyi. Taktım. Bekliyorum. Gel minyon hadi. Taktım. Bekleyeceğim. Güzel. Hadi devam. Burada kasılmış bir adama böyle girmek bayağı mantıklı ama. Ultim gelecek biliyorsun değil mi? Ultim gelirse canını yakacağım ama. O kuleyi açacağım. O kule ne olursa olsun açılacak.
Çok güzel. Bak hala bak inat ya. Hala hadi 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 beyler. Bu kuleyi açacağız. İnanıyorum ben. Bu kule açılacak. Adam tek kule oyun bitirmeye çalışıyor. Gitmeyeceğim buradan. Bu kuleyi açacağım. Taktım kafayı. Hadi bakalım. Yine yine gelirim buraya bakayım. Oh rahatladım. Vallahi rahatladım. Yani bu kule niye açılmıyor diye. Bu kule de açılacak. Moskova inat. Her kuleyi açacağım. Deli etti beni çünkü. <laughs> Adam da gel. <laughs> Bitsin. Bitir şu oyunu. Oyunu bitir. Yazamıyorum da ya. Banım var ya. Banım var. Ban. Ban. Yazamıyorum da. sekiz kasar yemiş. Bitir işte ya. Uzamasın şu maç ya. Canımızı yakacaklar biliyorum. Oynarsın ona. Koş git git kesersin. Seni atacağım bıçağı vurayım ben. Hah güzel. Ne sıcak ya. Lord girin, Lord girin beyler. Girmezler ki. Bunlar bensiz hiçbir şey yapmaz. Leslie'nin zaten farmı iyi. Koydum da tekler şu an zaten ha. Bahsettiğim şey buydu. Onu da keseceksin sen. Hadi o da gitti zaten. Tamam onu da kestin. Çok iyisiniz. Tamam bitti oyun beyler.
Tamam, bu kadardı. <clears throat> Orayı da almam lazım. Son yetenekte bunu da yaptık mı? Güzel. Çalsaydın ağır bir küfür yiyecektim benden de. Ulan yine minyon yok. Bitmiyor beyler. Şimdi bir, iki, güzel. Tek yiyecekti de neyse. Bitti sonunda. Rahatladık cidden ya. Neyse beyler, inşallah video beğenmişsinizdir. Yani bakın burada biz göt patlatıyoruz yani Allah aşkına. Bir like, bir beğeni ya da bir abone bizi hor görmeyin ya. Ücretsiz zaten. M V P de olduk. Rakibin bildiğin içinden geçtik yani. Affetmedik. <laughs> Neyse beyler, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Adios. Bye bye.